Evet değerli dostlar, sevgili Aşkale'm takipçileri, yine bir hafta sonu ve yine bir hafta sonunda ilçemizden çok çok uzaklarda güzel bir mekan keşfettik. Burası Aşkale'nin en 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 hatta çok en en eski yerleşim birimlerinden bir tanesi. Burası eski Şoğuk Köyü. Yani yeni ismiyle Özler Köyü. E, tarihin o döneminde, o döneminde e, kameraman arkadaşım şöyle çevreyi bir göstersin. Tarihin o döneminde bu görmüş olduğunuz alanda e, insanlar yaşıyormuş ve çok büyük bir köymüş burası. E, anlatılanlara göre, anlatılanlara göre bir veba salgını e, ol, olmasından dolayı bu köyü insanlar yavaş yavaş terk etmişler. Çok ölüm gerçekleşmiş veba salgınında. E, ondan dolayı da burada yaşayan insanlar e, köydeki şurada gördüğünüz o yığılı taş olan yerlerin birçoğu, yığılı olan taşların birçoğu eski evler. O eski evlerdeki, tabi burayı terk etmişler. Aşağı tarafa, bayağı bir aşağıya gitmişler. O aşağı tarafta da, aşağı tarafta da buradan taşları alıp götürmüşler. Ee, orada yeni bir yerleşim alanı kurmuşlar. Ve e, şu gördüğümüz yıkık olan yer, e, kameraman arkadaşım biraz yaklaştırsın. Şöyle yaklaştıralım. Burası da, burası da şu görmüş olduğunuz alanda şu anda şöyle biraz daha yaklaştıralım. Burası da çok çok eski bir kilise yeri. Tabi e, artık hazineciler mi diyelim e, ya da işte buradaki o süslü taşları alıp kendi evine götüren insanlar mı diyelim. Sökmüşler, götürmüşler. Biz burayı nasıl keşfettik? <coughs> Vallahi tesadüfen oldu. Tamamıyla tesadüf oldu. Ee, sağ olsun bir arkadaşımızla birlikte e, armut toplamaya, elma toplamaya <laughs> geldik. Burayı keşfettik ama müthiş bir yer. Hakikaten çok güzel bir yer. Ee, bu yaşam alanında tarihler, e, çok eski tarihlerde burada insanlar yaşamış. Sizler için, sizler için kameraya aldık. Doğayla sizi baş başa bırakıyoruz. Sonra görüşmek üzere. Haydi bakalım.
Evet değerli dostlar, görmüş olduğunuz alan çok eski bir yerleşim yeri. Az önce belirtmiş olduğumuz gibi burası bir veba salgınından dolayı burada yaşayan insanlar terk edip Karasu bölgesine doğru olan yeni bir yerleşim alanı keşfetmişler. Orada yaşamaya başlamışlar. Burası da burası da Meryem Dağları. Görmüş olduğunuz gibi Meryem Dağları'nın eteklerinde olan bir yer. Eski Şoğuk Köyü. Efendim kendinize iyi bakın. Bir başka tarihi ilçemizde tarihi bir noktadan sizlere sesleninceye kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.